Evolution.
Geliyor. Geldi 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 geldi. Oy.
This is the future. Evolution.
Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, birkaç kişinin istemiş olduğu P U B G Mobile'i çekeceğiz. Şimdi One Man Squad girdik. Hemen Livik'ten şu üstteki adada başlayalım. Çok iyi oynamıyorum, onu baştan söyleyeyim. Zaten e, belki bilenleriniz vardır. Ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. Adayla başlayacağız hemen. Şöyle hızlı bir iniş yapalım. Bu arada arkadaşlar siz de devamı için abone olup like atmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Umarım sesim güzel geliyordur. Şuraya atlayacağım, dur. Biz ben inene kadar. Abicim o niye indi oraya? Dur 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 dur. Lan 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 niye aşağı inmedi bu? Ölecek, kesin öleceğim şimdi. Burada birisi var. Bu bir.
I got supplies.
Dur. Al şunu. Çok güzel. Abi adamlar burada. Nereden sıkıyor lan? Ölecek miyim? Lan sık lan, niye sıkmıyor bu? Oğlum sıkmaya çalıştım ya. Sıkmadı be. Neyse adam yendi bizi. Neyse dur şimdi. Nereye düştük abicim? Ulan ebesinin nikahından başlattı. Hemen şuraya inişimizi yapalım. İn çabuk, U M P verdi, güzel. Şimdi şuraya gidelim abicim bir. S K nedir abi? Gelen var. Güzel bir silah ver. Scar'ı ver. Ver Scar nerede? Gelen var abi. İnşallah beni göndermezler. U M P'yi al yakından. Lan kaç kişi indi buraya?
Lan sabahtan beri birisi iniyor ama. Oğlum o ses ne ya? Paraşüt sesi mi o acaba? Sürekli bir dalgalanma sesi geliyor. Abi kırmızı alandayım, bir de çok kötü bir yerdeyim. Acilen buradan uzaklaşmam lazım. Ee, şuraya bir gidelim abi. Buradan çıkış yok mu? Allah belanı vermesin. Acaba dursam mıydım ya? Dur dur. Direkt basacağım buradan. Burada bir şey var abi. Ne burası? Ne diyor? Bir şey diyordur. Abicim yazı geldi. Enstram. Lan ne enstrüman, çık şuradan. Ben de bir şey veriyor sandım. Aha. Hele şükür buldum. Şimdi bakalım yol nerede varmış? Şuraya gideceğiz. Abi hiç adam yok mu ya? Power Plant'e geldik. Şimdik. Abicim. Şu sağımız Power Plant derken şurada canavarı gördüm. Ver abi canavarı ver. İn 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 in. Şimdi benim adam gezmem lazım. Uçan halı falan da yok ya abi, çok sıkıntı oldu bayağı. İki tane drop var, oraya doğru gideyim, belki orada bir şeyler vardı. Kasmaya başladı. Çatışma var abicim, hemen gidiyorum. Drop'un orada sık. Ananı avradını. Uğur. Uğur mu neydi? Tek başına girmiş o da. Uçan halı çok güzel oldu. İki tane üç x mi? Dur lan, dördü buna tak. Üçü de buna tak. Birini de at gitsin. Başka ne var abicim? Eee, tamam onlar kalsın, önemli değil ya. yetmiş dört para. Hemen şimdi şu tarafa doğru gitmem lazım. Uçan halı mı gitsem yok. Uçan halı lazım olur abi, dursun. Çalışma ne taraftaydı? Şu tarafta. Bir bakalım abi şuraya. Oğlum burada ne olmuş? Ananı avradını.
Arkadaşlar az önceki maç beni kesmedi. Ee, on yedinci oldum çünkü. İlk ona girmem lazım videoyu bitirebilmek için. Ya mallık yaptım. Belli zaten orada mal mal durduğum için öldüm. Her neyse moral bozmadı, erken atladım anasını satayım. Lan ne oluyor? Abicim hızlı ol. Hızlı ol bak, adam atladı abi. Lan ben ne yapıyorum bas? Abicim adamlar. Nerede o? Nerede o? Lan oğlum. Ama bak. Cidden bu ayıp, tamam mı? Orada pusuyorsun, çıkıp bir anda vuruyorsun ya. Zaten birebiriz, yeni girmişiz. Silah yok, bir şey yok. Gel abicim ne oldu? Ya yine beni buraya attı ya. E dur, gemi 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 gemi. Aa. Şansıma bak lan. Kimse yoktur inşallah. Alan adam var orada. Çabuk. Premium sakla Şahin son dura ya. Bir üf ya. Ve ben gemiyle bayağı giderim bu arada ya. Uçan hazine gemisi belirdi. Gemiye bin ve hazineyi kap. Gemideyim zaten. Bu ne abicim? Görüntüle. Yok kanka, görüntüleme. Çabuk. E, premium sandığı açabiliyor muyuz peki? Yok. Tamamdır. Şunu açalım iki dakika. Ver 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 ver. Kar doksan sekiz ver. Çok güzel. Abi ben bu tüfekler hastayım ya. Bir tane enerji içsin o. altı x tak. iki x'i koy Avga. Avgun atlama zamanı geldi mi? Neredeyiz? Ben niye buradayım abi? Allah'ım ya. Arkadaşlar çok da bilmiyorum. Ne olur ne biter. O yüzden ben atlamak isteyeceğim. At. Lan nasıl paraşüt açılmıyor muydu? Heh. Oğlum korktum ha. Dur kanka ne yapsam şimdi? Yanlış yere gidiyorsun. Eşek seni. Abi ne kadar sıkıcı bir maç oluyor ya. Ne kadar sıkıcı bir video oluyor ya. Ya ben attığı yere baksan ikidir. Allah belasını versin. Bu kim lan? Bot mu acaba? Şöyle alalım hemen. Heh, motor güzel. Hiç yoktan iyidir en azından.
Şuradan bir uçmadık mı? Şuradan bir uçmadık mı abi? Dur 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 dur. Ama bu motor uçabilir miyiz ki acaba? Geliyor. Geldi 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 geldi. Oy. Oy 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 oy. Neyim lan ben? Kimdi o bana sıkan? Şimdik. Dur abicim dur dur, sıkma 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 sıkma. Nereden sıktı o? Gördüm. Seni almıştım çocuk. Çocuk seni bitirecektim de. Nereye gitti o? Abi nereye kaçtı o? Çocuk kafana H S yiyecektin ya. İyi kaçtın ha. Ama neredesin işte, o sıkıntı. Neyse abicim dur. Bir araba falan. Gerçi motor vardı ama ona şimdi gidemem bir daha, üşendim. Motoru da mal gibi bıraktık orada. Botu da çok rahat aldık. Şimdi alandayız. Bak şimdi. Arkadaşlar iyi oynamadığım için böyle tehlikeli yerlerden kaçmak zorundayım derken şurada bir çatışma var. Uzaktan oraya dahil olabilirim bence. Dur abi, uzaktan oraya ben bir dahil olmak istiyorum. Olaya hemen el atacağım. Hani kanka? Nereye kayboldunuz? Sıla gitti. Kime sıkıyordu abi o? Burada birisi var. Buradan birisine sıkıyordu. Bu da gitti abi. M dördü ver lan. Avgu ne yapacağız? Tamam. İki kişiyi gönderdik şimdi. Medicine'e girmeyeceğim abi dedim. Ama yanından geçeceğim. Şöyle bir hemen. İki dakika şurada bir yat abi. Halı varmış lan bizim. Uçan halı. Nasıl kullanacağım ben bunu? Nasıl kullanacağım lan?
Abicim ben bu halıyı nasıl kullanabilirim? Allah Allah. Bırak diyor. Tümünü bırak. Ha şuradan lan oğlum, ben ne mal adamım ya. At şuraya. Lan sis atma dur. Sür abi. Bunu da pek bilmiyorum sürmesini ama. Adam nerede? Bana kim sıkıyor lan? Arkadaşlar birazcık sakin olun. Sizi bir görebilsem. Dur dur, gir içeri gir içeri gir içeri gir. Şöyle sağ sol yaparak kimse belli olmasın. Abi bunlar nereden sıkıyor ben anlamıyorum ki. Medicine'da da sıkıntı var. Burada hangi gerizekalı sıkıyor ya? Ha direkt altında gördüm. Şu şurada, tamam tamam tamam, dur dur. Dur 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 dur. Çabuk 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 araçtan çık, araçtan çık. Nerede o, dur. Depola şunu, depola şunu, çık. Kim abi? Ben harbi kolsuz mu ya? Kime sıkıyordun sen? Ya! Kim arıyor lan? Şuraya müdahale olmam lazım. Biri gitti. Başka kim sıkıyor? Buradan da sıkan var abi. Bu da gitti.
Bir de şuradan bir yerden sıkıyor ama. Ananı alan niye geldi lan? Lan niye yatıyorsun, kalk. Öleceğim şimdi ya. Alanı nereye verdi? Koş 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 koş. Lan koş, öleceksin. Son beş kişi kaldı abi. Aha, çatışma var. Arkandan biri sıktı. Neredesiniz abi? Gösterin kendinizi. Göstersene lan kendini. Kaç kişi var? Hayır hayır hayır. Nereden sıktı lan? Bu da gitti. Son bir kişi. Alanı da buraya verdi abi ya. Yes be! Birinci. İşte bu kadar arkadaşlar. on işte birinci olduk. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolar için takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.